Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Brezilyalı mimarlık ofisi Telles Arquitetura tarafından tasarlanan L2 Residence Barra da Tijuca'da yer alıyor. 17 metrekarelik bir kenar uzunluğuna sahip kare bir plan üstüne inşa edilmiş bu ev, sakinlerine paha biçilmez bir mahremiyet sunmuş. Evin beton yapısı ve çapraz havalandırma mekanizmaları ise güneş ışığına karşı koruma sağlayarak ev içindeki ısıyı kontrol altına almış. Evin geniş yaşam alanları doğayla iç içe bir hale gelerek homojen bir mekan oluşturuyor. L2 Residence, samimi ve sıcak bir deneyim yaşamak isteyenlerin ilgisini çekmeyi böyle başarıyor. Amerikalı mimarlık ofisi Abramson Architects tarafından tasarlanan Hillside House for Healthy Living, Los Angeles'ta yer alıyor. Sağlıklı yaşam tutkusu olan aileler için tasarlanan bu ev, bulunduğu coğrafyaya uyum sağlayacak şekilde iki dönüm üzerine inşa edilmiş. Evin üç yerinde panoramik olarak gözükebilen Pasifik Okyanusu manzarası eve önemli bir derinlik katmış. Bu sayede yeşilliğin tadına eşsiz manzara eşliğinde varılabilecek bir alan da yaratılmış. Evin içinde kullanılan ahşap detaylar minimalist bir görüntü sağlarken çağdaş görünümü destekliyor. Hillside House for Healthy Living, sakin bir hayatı tercih edenlerin uğrak noktası olmayı da böyle başarıyor. Afrikalı mimarlık ofisi Porky Heifer Design tarafından tasarlanan The Nest Namibia'da yer alıyor. Geleneksel Afrika evlerinden esinlenerek tasarlanan bu yapı modern üslup kullanılarak yorumlanmış. Dış tasarımda tercih edilen materyallerin çoğu bölgenin yerel ürünleri olup yapının çoğu sürdürülebilir hasat edilen sazdan yapılmış. Bu durum benzersiz bir ortam yaratarak koza hissiyatı veriyor. Ayrıca saz tercih edilmesi inşaat süresince çevreye verilebilecek zararı da bir nebze de olsa azaltıyor. The Nest konutu insanları farklı diyarlara götürmeyi kendine misyon edinerek yeniliklerinde öncüsü oluyor. Cesar Bejar Studio Mimarlık tarafından tasarlanan House in Tres Rio, Meksika'da yer almış. Monokrom bir yapıya sahip olan bu ev, bulunduğu yerin en sade evi olmaya aday olmuş. Bu sebeple dekoratif süslemelerden uzak mimari bir dil benimseniyor. Evin terasları ve balkonları genişliğinden daha uzun bir arsa üzerine inşa edilmesinden dolayı evin içine açılıyor. Bu durum alışılagelmiş mimari tabuları yıkarak iç mekan ve dış mekanı buluşturmada da büyük bir başarı yakalıyor. House in Tres Rio, sadelik isteyenlerin bir numaralı tercih olmayı da böyle başarıyor.
Kanadalı mimarlık ofisi Paul Bernier tarafından tasarlanan House on Lake Charleville, Lorande'de yer alıyor. Geniş arazisiyle dikkat çeken yapı ormanlık bir alana inşa edilmiş. Tasarımın hedefi sahiplerine doğayla uyumlu çağdaş bir yapı sunmak olmuş. Bu yüzden bir ağaç gövdesini andıracak şekilde renklendirilerek doğayla uyumlu bir görünüm yakalanmış. Yapıya eğim kazandırılarak göl manzarasından da yararlanılmış. Lake Charlevoix evi eşsiz görünümüyle rakiplerinden böyle ayrılıyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.